Rüyada gelinlik giymek. Rüyada gelinlik giymek temiz ise mutlu bir evliliğe işarettir. Rüyada gelinlik gören <clears throat> bekarsa evlenir. Rüyasında giydiği gelinlik kirli ise kötü ve belirsiz bir evliliğe yorumlanır. Rüyanızda giydiğiniz gelinlik siyahsa evliliğinize karşınıza çıkacak bazı sorunlara işarettir. Genç kızın rüyada gelinlik giymesi güzel, müjdeli habere, iyi günlere, mutlu bir hayat anlamına gelir. Gelinin eve gelmesi, ev halkı için bolluk, genç kızın gelin görmesi, dünürcü gelmesine, delikanlının gelin görmesi ise arzu ettiği işin gerçekleşmesine çıkar. Gelinlik giymek neşe ve sevinç demektir. Gelinlik görmek ise ve onu giymek genç kız için evlenmeye, bekar erkek için sevdiği kıza söz kesilmesine, orta yaşlı kadının gelinlik giymesi sevinç ve sürure işaret eder. Rüyalarınızın hayırlara vesile olması dileğiyle kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayınız.